Evet sayın izleyicilerimiz, Sultangazi Kent Ormanı'ndayız. Size bambaşka bir kent ormanı tanıtacağız. Malum pandemi sürecinde ormana giriş çıkış yasaklandı. Ee, sessiz, sakin, tertemiz bir kent ormanı oldu. Ee, öncelikle şu güzelliği göstermek istedik size. Daha sonra devam edeceğiz.
Evet sayın izleyicilerimiz, buranın eski halini bilen çok iyi bilir. Burada hep çadırlar, barakalar. Şu gördüğünüz gölün üstünde belki yirminin üzerinde otuza yakın tekneler vardı. Hep balık avlarlardı gördüğünüz gibi. Ama şimdi tertemiz. Bütün kaçak yapılar kalktı. Çadırlar, barakalar hepsi yıkıldı. Tertemiz bir kent ormanına dönüştü. Evet, İstanbul'un trafiğinden, sıkıcı gürültüsünden sadece beş dakika veya on dakikalık bir mesafede böyle sessiz, sakin, temiz, gölü de gördüğünüz gibi berrak, şu şekilde orman olması bizim için ve Sultan Gazililer için çok büyük bir avantaj. Temiz, sakin, hayvanların bile özgürce rahat yaşadığı bir ortam haline geldi. Yani bu kent ormanımızda artık çakallar, tilkiler, tavşanlar, artık türlü türlü canlılar ortaya çıkmaya başladı. Hatta burada artık bir çift şahin varken şu anda altı tane şahin olduğu gözlemleniyor. Evet, şu anda gölün üzerinde denetleme yapıyoruz.
Şu an her gün sabah vardiyalı arkadaşlarımız devriyelerine sabahın erken saatlerinde başlayıp bu define arayan, kaçak avcılık yapan, e, yasak olmasına rağmen iç sularda motorlu tekneyle gezen şahısların var mı yok mu şeklinde tespitlerine devam etmektedir. Zaten biliyorsunuz yazında ülkemizin çeşitli yerlerinde büyük orman yangınları oluyor. Biz de İstanbul'da e, ormanlarımızı korumak adına Sayın İl Emniyet Müdürümüzün de doğrudan emriyle Sultangazi Kent Ormanları'nda da Orman yangını tedbiri aldık. Burada bizim polis noktamızın tesisatımız olan Seyir Ferhat'ımız mevcut. Bekleyebiliriz. Ee, burada görevli polis
Harika.
Biraz da oraya yaklaşacağız zaten. Yine orada da bir e, kontrollerimizi yapacağız. Herhangi bir kaza olmuş mu? Yahut çevreye zarar veren vatandaş, şahıs var mı? Bunlara da bakacağız.
Biz de bu güzelliği size göstermek istedik. Sizinle beraber yaşamak istedik. Gerçekten harika bir e, ortam, harika bir atmosfer. Burada oksijeni dibine kadar alabiliyorsun. Burada e, karabatakları, ördekleri görmek çok güzel. Suyun böyle temiz olduğunu görmek çok güzel. Kıyıların tertemiz, güvenli olduğunu görmek çok güzel. Tabii ki burada Emniyet Müdürümüz Turan Çelik'in emeği çok. Ekip arkadaşlarıyla birlikte gece gündüz e, buraların her adımını santim santim denetleyerek burada çok güzel bir kent ormanı e, bıraktılar bize. Ve bundan sonra da böyle devam edeceğini söyledi kendisiyle de görüştüğümüzde. Artık buranın korunacağını, burada kimsenin e, kaçak kazı veya gelip burada alem yapma, silah sıkma, burada o tür işlemlerin olmayacağını, artık buranın kirletilmeyeceğini, bundan sonra buranın temiz kalacağını güvenini verdi bize. Bu da bizi çok mutlu etti. Burada canlı türlerinin ortaya çıkması çok güzel. Şahinlerimizin olması, tilkilerimizin olması çok güzel. Gölün üzerinden de güzel oluyor. Şu anda Moğolova kemerinin altından geçiyoruz.
Balık yiyen balık yemez mi?
Abi denizi sisli.
Balık yiyor.
Moğolova kemerinin güzelliğini görüyoruz şu an. Sultangazi sınırlarımız içinde müthiş bir tarihi eser. Mimar Sinan'ın eseri. Moğolova Kemeri.
Karşıdaki kalabalık şey Yunuslar mı? Çok güzel ya. Denetimdeler onlar da. Evet, gördüğünüz gibi canlı şahit oluyoruz. Gölün etrafı kontrol altında. Sürekli denetim halinde. Şu anda da Yunuslar da motosikletler denetlemede. Bir yandan tekneyle denetleniyor, bir yandan Yunuslar kıyıları denetliyor. Dronlarla da yukarıdan denetleniyor. Ve bu ormanımızın nasıl korunduğunun belgesi. Bu süreçte burada orman yangınları olmadıysa bu emniyet güçlerimizin, emniyet müdürümüzün ve ekiplerinin başarısıdır. Bu şekilde korunduğu için yangın çıkmadı burada. Kaç kez girişimde bulundularsa da başaramadılar.
Güzelce kemerimizi görüyoruz. Su kemeri. Şu anda bir plato var orada. Reklam çekimi yapılıyor. Biraz yaklaşalım. Gördüğünüz gibi avlanma yasağı olunca böyle kuşlarımız rahat ve özgür bir şekilde. Bir de evet, gezimizi tamamladık. Denetleme ekip arkadaşlarla beraber denetleme yaptık. Ve şu anda iskeleye yanaşıyoruz. Ee, siz de gördüğünüz gibi şu anda kıyıda hiçbir tehlike veya hiçbir e, gözümüze çarpan hiçbir şey olmadı. Gözümüze çarpanlar ne oldu? Çok güzel kuşlar gördük. Ee, gerek gökyüzünde gerek karada siz de gördünüz. Güzelce kemerimizi gördük. Moğolova kemerimizi gördük. Suyun ne kadar temiz olduğunu, artık amirim de söylediği içinde canlı balıkların, balık çeşitlerinin arttığını gördük. Burada e, amirlerimizin artık şahinleri, tilkileri gördüğünü söyledi. Yani çok güzel bir orman. E, bu güzellik yani bizim Sultan Gazi'mizde sınırları içinde olması, keza bir kısmı Eyüp'te olsa da bir kısmı da çoğunluğu güzelliklerin Sultan Gazi'de olması. Sultan Gazi'nin o e, gürültülü ortamından böyle beş dakika sonra böyle tertemiz bir doğanın içinde olmak bambaşka bir ayrıcalık, bambaşka bir güzellik.
Ve bu kent ormanının böyle güzel kalmasının sebebi de tabii ki bu burada bulunan ilçe emniyet müdürümüzün ve ekiplerimizin sayesinde nasıl korunduğunu gördük. Neden burada yangın çıkmıyor, nasıl korunduğunu tüm halkımızın bilmesini ve görmesi açısından bu videoyu hazırladık.
Kaldı.
Evet sayın izleyicilerimiz, bugün Sultangazi Kent Ormanı'ndaydık. Size bambaşka bir kent ormanını tanıttık. Ee, ekip arkadaşlar burada gördü. Kendileriyle tekne turu izni isterim ve bana da müsaade ettiler. Beraber tekne turu yaptık. Gölün etrafını ve kemerlerimizi, güzel su kemerini, Moğolova kemerini çektik. Ve ne kadar güzel denetleme yaptıklarını gördük. Ve şu anda da e, gördüğünüz üzere dronlar çekim yapıyor. Aynı zamanda bu da bir drone denetlemesi. Tüm ormanı gezerek ve şu anda kent ormanında kesinlikle e, bir kaçak yapı, kaçak arama, e, kaçak avlanma, bu gibi şeylerin tamamen sıfır derecede olduğunu gördük. Tertemiz bir kent ormanı gördük. Yani gece denetlemelerinde rastladıklarını, tilkilerin geçtiğini söylediler. Bir tane bir çift şahinimiz varken burada altı çift şahin, şahinimizin olduğunu gördük. Ve tekne turu yaparken e, kuşları gösterdik size. Artık kuşlar, e, martılar, karabataklar burada özgürce, rahatça gezebiliyorlar. Ve bu bize e, çok güzel bir mutluluk verdi. E, Sultan Gazi'mizin beş dakika mesafede bu kadar güzel ormanımızın olması, kafamızı dinleyecek bir yerimizin olması, bu pandemi süreci geçtiğinde artık burada yeniden güzelce e, temiz bir şekilde piknik yapacağımız alanların olması. Gördüğünüz gibi drone görevine başlıyor.
За руку и ближе ко мне прижмись. Ты сердцебиение, ты вся моя жизнь. Не молчи, если любишь, не говори никогда пустых слов. Сам себе не простишь, если упустишь. Борись до конца за свою любовь.
Evet, bir yandan dronlarla çekim yapılırken haftada bir de helikopterle denetleniyor. Bu ayrıca e, atlı polisler burada. Yunuslar denetleme yapıyor. E, güvenlik görevlileri e, seyir tepesinde sürekli bir güvenlik görevlisinin olduğunu ve etrafı gözetlediğini gördük. Çok güzel düşünülmüş, çok güzel güvenlik alınmış. Buradan e, emniyet güçlerimize, Turan Çelik müdürümüze ve ekiplerine, buradan sorumlu tüm e, komiserlerimize, zabıtalarımıza, belediyemize teşekkür ediyoruz. Gerçekten şaşırdık ve çok güzel bir e, kent ormanı burada. Ayrıca bunu gördük. Eski halini de bildiğimiz, şu anda yeni halini gördüğümüz zaman tabii ki çok mutlu olduk. Çünkü kıyılarda e, sürekli e, çadırlar vardı. Kaçak binalar, kaçak yapılar vardı. Ve sürekli burada e, içkili ortamlar gelip içerlerde silahlar sıkılırdı. Kaçak balık avlanmaları yapılırdı. yirmi, yirmi yedi tane tekne buradan alındı ve çekildi. Ve şu anda gölün üzerinde bir tane tekne, bir tane balık avlama yok. E, balık cinsleri çoğaldı burada. Kuş cinsleri çoğaldı burada. Ve gördüğünüz gibi köpekler de e, bakım altında. Sürekli denetleniyor, ilaçlanıyor ve sürekli e, yemleri devamlı yanlarında. Çok da güzel bakılıyor. Çok güzellikler var, anlatılacak gibi değil. Emeği geçenlere teşekkür ederiz.
Evet, teşekkürler.